Artık elimden bir şey gelmiyor. Rabbim, senin vereceğin hayra muhtacım. Tükendiğinde böyle diyor insan, değil mi? Ağacının en güzel yaprakları bir bir döküldü. Gözünün önünden nasıl da kayıp gitti. Tutarım dediğin ama tutamadığın şeyler. İş gelip gitmiş, olacağına varırken sen de seyrettin döküle döküle. Nasıl da aciz düştün. Değiştiremediğin şeyler geldi imtihanın oldu. Bazen kabullenmek ve tevekkül etmek şifâdır, biliyor musun? Rabbim bize acısın da neleri değiştirebileceğimizi fark ettirsin. Yoksa çölde yürümek yakıyor ayakları. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan, muhakkak ziyana uğrayanlardan oluruz. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin.